Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Suriye'de PKK'lı teröristler Rakka bölgesine hareket ediyorlar. Neden mi? Süveyda'da Dürziler ve Suriye ordusu arasında çıkan çatışmalar ve oradaki gerginliğe odaklanan Suriye ordusunun bu durumunu fırsat bilerek bir anda Rakka'ya doğru ilerliyorlar. Yani alan açmaya, alan genişletmeye çabalıyorlar. Bu yüzden şöyle bir atasözü geliyor aklıma. Su uyur, düşman uyumaz diye. Gördüğünüz gibi Türkiye'yi bölgedeki gerginliğin içine çekme çabaları devam ederken bölgedeki satranç tahtasında herkes hamlesini ona göre yapıyor. Burada vekalet olarak bulunan teröristlerin bazı emperyal ülkelerin vekaletçi olmaları aldıkları tabii ki talimatla bu bölgeye gelmelerini sağlıyor. Tabii ki bu konuda Türkiye'nin hamlelerini de beklemeliyiz bu bölgede. Rakka'ya şu anda birlikler sevk ediyorlar. Suriye'yi bölük pörçük bırakmak tabii ki İsrail'i de lehine. Amerika Birleşik Devletleri de bu güdümde olduğu için, o güdümden çıkamadığı için bu karışıklığı gizli gizliye destekliyor. Yani Dürzi ayaklanması ve peşine buradaki PKK, evet PKK hareketlenmesi, emperyallerin desteğiyle burada parçalanmış bir Suriye onların özlemi. İsrail kabinesine bir bakanın El Şara öldürülmeli açıklaması da tabii ki burada benzine ateş verme gibi. Buradaki oynanan oyunu görüyoruz. Ve bu oynanan oyunda tabii ki kuzeyden bu oynanan oyunu bozmaya çalışacağız ve bir şeyler yapacağız inşallah. Türkiye F-16'larının bu bölgede tüm PKK konvoyunu vurması aslında büyük bir adım olur. Yani havadan bu bölgeye hakimiyet kurmak da tabii ki gerekçe. Bir nevi evet hastalık derecesinde kendi güvenliğini öne sürerek her yere saldıranların da artık bir ihtara yaşaması gerektiğini söylüyoruz. Yani hiçbir ülke ama hiçbir ülke artık pervasızca komşu ülkelerine saldırmamalı. Yani Sayın Fidan'ın, evet Sayın Fidan'ın tasmasını eline almalı. Bölgede oraya buraya saldıranlar var. Lübnan'a, evet Lübnan'a, Gazze'ye ve Suriye'ye saldıranların artık tasmalarını tutun demişti. Şimdi bölgede ayaklanma ve bölünmenin provaları yapılıyor ve bölgede bir hamlede bunu gerçekleştiriyorlar. Suriye ordusuna entegre olmayı reddeden, bölgede anarşi ve terörizme devam edeceğini belirten PKK unsurlarının artık bu bölgede ciddi bir karşılık almalarının vakti geldi. Yani Rakka'ya gidip şov üstüne şov gerçekleştirdiler. Ek takviyeler yolladılar. Yani diyorlar ki Suriye ordusu şu anda bölündü, bu bölgede işlerimizi yürütelim diye. Dediğim gibi bu bölgede biz PKK'yı tamamen yok etmemiz gerekiyor. Her türlü riski göze alarak, yani arkalarındaki emperyal güçleri burada tabii ki Bir nevi kararlılığımızı göstererek bunu gerçekleştirmeliyiz. Bunu gerçekleştirmediğimiz takdirde Suriye'de önünü alamayacağımız bir bölünme ve önünü alamayacağımız bir ayrılıkçı hareket furyasıyla karşı karşıya kalacağız. Buna fırsat vermemeliyiz. Buna izin vermemeliyiz. Bunu sağladığımız takdirde güçlü oluruz. Bunu sağladığımız takdirde tabii ki etkili oluruz sahada. Yani PKK unsurları şu anda bölgede rahat duracak gibi değil. Gedik bulduklarında her yere sataşmaya, her yere hücum etmeye devam edecekler. Buna fırsat vermemeliyiz, izin vermemeliyiz. Şimdi bölgede artık Türkiye ve İsrail arasında sıcak çatışmayı körükleyecek adımlar mevcut. Yani söz dinlemeyen ve bölgeyi de devamlı fogurdatan gelişmeler var. Bunları tasvip etmemiz mümkün değil. Rakka'ya gönderilen takviye güçler, evet şu anda görüntülerde. Evet, Rakka'ya gönderilen bu güçler önemli. Değerli izleyenlerim, şu anda dediğim gibi bölgede bir kalkışma var ve Suriye Devleti'nin geleceğini ancak Türkiye kurtarabilir. Dürzileri korumaya devam edeceğiz diyor. Evet, Dürzi Netanyahu Dürzileri korumaya devam edeceklermiş. Şam hükümetini vurmaya devam edeceğiz diyor. Yani burada bu kadar pervasızlık olabilir mi? Sıkıntı şu. Şimdi Dürzileri ayaklandırıp bölgede bir Dürzi bölgesi oluşturacaklar, İsrail'le müttefik olan. Bu onların ulusal güvenlikleri için güya avantajlı. Bir bu. Şimdi bakın şu anda buraya gelen kuvvetler bir hava gücü olsa, bir helikopter gücünü kullansa, İsrail bunları vurmamış olsaydı, elindeki ekipmanları kullansa bile buradaki bu konvoy bu kadar yapışık bir şekilde ilerleyemezdi. Yani demem odur ki buradaki Dürzileri finanse edenler var, güçlendirenler var. Kim? İsrail. PKK'yı kim orada besliyor ve destekliyor? İsrail. Yani burada oynanan oyun şu. İsrail'in kuzeyinde irili ufaklı küçücük devletçikler ortaya çıkararak İsrail'in önünü açmak. Yani onların arzu ve hududunun önünü açmak aslında planları. Şara'nın Azerbaycan ziyaretinde dediğim gibi İsrailli temsilcilerle yapılan görüşmelerde ben bu bölgede özellikle bir çatışmasızlığın daha yoğunlaşacağını düşünürken yeniden bölgeyi ateş topuna çevirdiler. Şimdi Türkiye bu bölgeye müdahale etmediği takdirde benim kanımca her yerden desteklenen ve kuvvetle etrafta insanları bir şekilde devlete isyan ettirmeye çalışan bu güruha karşı Ne olursa olsun bir şeyler yapılması gerekiyor ve Türkiye'nin burada önemi çok büyük. Türkiye'nin önemi haddinden fazla büyük ve önemli. Yani bir şeyler yapıldığı zaman bunu sağlamak tabii ki ne olacak? İradenin elinde. Yani Türkiye hava gücü olarak, bakınız olay çok fena bir yere giderken özellikle Dışişleri Bakanı Rubio'nun, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Rubio'nun açıklamasını aklıma getireyim. 30-35 gün öncesinde ABD, evet Dışişleri Bakanı Rubio aynen şunu söylemişti. Suriye bir iki hafta içerisinde, evet Suriye bir iki hafta içerisinde dağılabilir. Aynen böyle. Suriye bir iki hafta içerisinde dağılabilir. Bunu tabii ki belirtmişti, bu söylemişti. Artık şunu diyeceğiz. Artık bunu diyeceğiz. Diyoruz ki İsrail, evet İsrail bu bölgede bu devletçikleri oluşturarak kendine bağlı bu yapıyla sınırımıza konuşlanma peşindeler. Tezi yok, Suriye'de aksiyon almalıyız. Tezi yok, burada, evet burada bu aksiyonu sağlayacak durum sağlamalıyız. Ve ülkemize gelen bu Suriyelilerin Suriye'de yerleşmesini sağlamalıyız. Türkiye'nin buradaki yapacağı en büyük refleks bu. Evet, şu anda Suriye'de işler karıştı. Ama biz şu anda bir şeyler söylemeliyiz, aksiyon almalıyız. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.